Ben Mustafa Düz, 1971 Bolu Göynük doğumluyum. 25 yıldan beri ticaretle uğraşıyorum. 1997 yılında babamız Ahmet Düz tarafından kiralık bir minibüsle ticari hayatına başlayan ve zamanla bayrak yarışını ben aldıktan sonra İstanbul'un güzide merkezleri, kurumsallara, otellere, restoranlara, güzel kafelere kahvaltı malzemesi pazarlayan bir firma haline geldik. Babam tenekenin dışına vurarak peynirin olgunlaşıp olgunlaşmadığını bilir.
Bu olmuş. Bu biraz lokumlu.
Hayallerinize ulaşmak için küçük bir adım atarak, sağlam bir adım atarak bu adımların her geçen gün daha büyüdüğünü ve hayallerinize doğru koştuğunuzu göreceksiniz. O yüzden hayallerinizi ertelemeyin. İnanacaksın, öyle yola çıkacaksın. Ben anlattım, 25 yıl önce kiralık bir minibüsle biz bu işe başladık. Önce kendimize, sonra devletimize, sonra milletimize faydamız olmaya başladı. Gülümsemeyi ihmal etmeyeceksin, samimi olacaksın, dürüst olacaksın. Benim kapımda bile gülümseyerek giriniz diye yazar. Çünkü gülümseme bile olayın seyrini değiştirir. Değişik bölgelerden, Çanakkale'den, Balıkesir'den, Kırklareli'nden, farklı yerlerden bayiliklerimiz var. Bunların en başında Türkiye'nin süt entegre tesisinde en büyüklerden Kaanlar diye bir firma var. Onun endüstriyel ev dışı tüketimini biz dağıtıyoruz. Zamanında başlamış olduğumuz noktayla şu an arasında tabii ki dağlar kadar fark var. Türkiye'de biliyorsunuz ekonomi inişli ve çıkışlı. Bu zor dönemlerde en büyük destekçim babam. Sonra ailem ikinci büyük destekçim, ekibim ve kendi personelim ve ondan sonra da en büyük çözüm ortağım Türkiye Finans. 25 yıldan beri yolculuğumuz devam ediyor. Ve oranın en eski müşterilerinden bir tanesi benim. Ya ben ilk önce ilgi, alaka ve samimiyet istiyorum. Ben orada bir normal müşteri gibi değil, sanki kendi dükkanıma gider gibi giderim. Oradaki konuyu hallederiz, sohbetimizi ederiz, çayımızı içeriz, geri döneriz. Bankamızda dirsek temasımız çok sağlam, çözüm ortaklığımız çok iyi. Sıkıntı yaşadığım zaman gidiyorum, anlatıyorum, ya murabaa yapıyoruz veya ürün aldırıyorum veya çek ödetiyorum. Hem bankanın ürünlerinden faydalanıyorum hem de bu sıkıntıları bu şekilde geçmeye çalışıyorum.
Türkiye Finans'ta biz 25 yıl önce yola çıktık. Yola çıktıklarımızı yolda bulduklarımıza değişmedik. Değişmeyeceğiz. Allah'ın izniyle Türkiye Finans'la yolumuza devam edeceğiz.